Arkadaşlar merhaba, bugünün bölümüne hoş geldiniz. Hatırlıyorsanız geçtiğimiz bölümde Piper çıkartmıştık ve Piper kostümü almıştık üzerine. Athena Piper yeni bir kostüm ve bugün arkadaşlar Athena Piper kostümüyle kasacağız. Ve bence Piper karakteri oyundaki en zevkli karakterlerden bir tanesi ve bugün iyice kasalım ve hesabımızı geliştirelim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim. Neden bunu söylüyorum? Çünkü 100.000 abone olmak istiyorum bu kanalda. Yanında tik geliyor ya kanalın, o yüzden tik olsun istiyorum yani kanalda. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi ödüllerimiz var. Şurada kupa yolunda 150 tane savaş puanı, güç puanı topladık, güzel. Hadi. Bir tane var, güzel bir çıksın bir tanesinden de. Hadi. Ah be. Şimdi şurada 10 taşımız var, onları alalım. Taşlar çok önemli zaten burada. Baya baya önemli. Yeni rozet. Aa, biz geçen para yatırdığımızda bize çok güzel bir profil vermişti. Onu kullanalım birazdan. Evet, açalım açalım açalım. Ah be. Şöyle bir sürpriz yapsa keşke bana. 1000 altın. 1000 altın daha. Şöyle gelelim. Profil simgesini değiştirelim. Evet, profil simgemizi değiştirdim arkadaşlar. Her şeyi topladık. O zaman savaşlara geçebiliriz. Knockout modu bence Piper için en iyisi. Savaşçılarımıza baktığımızda hakikaten güzel savaşçılarımız olmaya başladı. Ve Piper benim favorilerimden bir tanesi. O yüzden onu kasalım. En azından bir 15 rank. 20 rank olmasa da 15 ranka kasalım. Haydi bakalım başlayalım. Şöyle uzaktan uzaktan vuracağız tabii ki de Piper'la. Ölünce bir daha doğma hakkımız yok bu oyun modunda. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Siz benden daha iyi biliyorsunuz gerçi. Çok iyi indirdik o Spike'ı. Şuna fazla yanaşmayalım. Güzel vurduk. Güzel vurduk, öldürdük. Sonuncuyu da ben öldüreyim. Kaçıyor kaçıyor. Fazla canı kalmamış onun. Eyvah eyvah. Hop. Onu da öldürdük ha. 3 kill de biz aldık. Hadi bakalım neredesiniz? Şöyle uzaktan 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 uzaktan. Şunu da vuralım. Oraya fazla kişi bakmıyor diye bize sataşıyor oradan. Hop, güzel vurduk. 860 canı kaldı. Tamamdır. Şöyle duvar arkasına saklanıyorum. Ne olur ne olmaz. Adamlar saldırırsa diye. Uzaktan uzaktan. Bir tanesi fena vurdum. Yaklaştırmıyoruz. Güzel. Bizi önde basıyoruz şu an. Oradan sokmayacağım onu. Hop vurdum. Hop diğerini vuramadım. Tam ucu ucuna kaldı. Athena Piper hakikaten çok güzel ha. Görüntüsü. Mızrak yolluyor ya bir de karşı tarafa. Ben de geçtiğimiz videoda Gladiator filmini çok sevdiğimi söylemiştim. Gladiator olaylarını vesaire işte. Sonrasında Gladiator 2'nin trailerı çıktı şansıma tam o gün. Güzel kazandık. Beni önden göndermeyin. Şöyle güzel güzel vuralım. İnmek üzere, bravo. Şu Tick karakteri kadar gıcık bir karakter yok ya. Sürekli bir yerlere bomba bırakıyor. Uzaktan uzaktan savaşacağız. Bizim menzil daha fazla, biz alırız onları. Haydi bakalım. Uy, güzel vurduk. Kaçıyor. Bravo. Çok iyi vurduk. Şöyle de vuralım onu hadi. <laughs> Adam kendi ultisinden kaçıyordu. Yani biz gönderdik ama sonuç olarak kendi şeyi. Hop. Çok iyi vurduk. Fena savaş dönüyor. Bizim adam öldü. Dikkatli olmalıyız. Biz çok ortadayız şu an. Her yerden basıyorlar. O olmaz. Çok gıcık bir şeymiş o bomba ha. Fazla yanaşmayalım. Frank ölecek, tek kalacağız. Frank bravo be. Ölmeden birisini öldürdü en azından. Hayatta kalmamız lazım şimdi. İşimiz biraz zor. Şu gıcık iki tane karakter geliyor çünkü. Birisini indirsek var ya aslında rahat edeceğiz ha. Özelliğimi bırakır mıyım diye biraz yanına yanaşmıştım ama olmadı. Buna ikisi birden fena gelecekler. Fena basacaklar ya. Bak bir tanesine vuruyorum. Zaman kazanmamız lazım. Yaklaştırmıyoruz ha. Burada süre diye bir şey var mı acaba? Adamları oradan çıkarmıyorum da sis geliyor sis. Doğru ya. Hop.
Ne oldu? Ah be. Durum 1-1. Orada bir internet değişik bir şeyler oldu yani. Hadi hadi hadi. Ölüyoruz, başta ölüyoruz. Al onu Frank, bravo. Şu adamların Sutu karakteri, ben STO diyordum, siz Sutu diyorsunuz. Çok kötü oynuyor. Bak gene o Dynamike yaşıyor. Adam iyi oynuyor ha. Frank'in yanında duracağım ben. Frank gene ölüyor, ölecek tek başına. Kapışmaya çalışıyor uzaktan vuranlara. Koruyorum seni Frank. Hah, aldım birisini be. Sonunda öldü o Dynamike. Hop. Ne oldu? Vurduk. Hadi Frank bitir onu, yakınsın yakınsın. Bravo. Hadi bakalım, bizim AFK var. Umarım heh döndü. Öyle uzaktan uzaktan. Hiç yaklaştırmıyoruz. Basmamız gereken bir durum yok. Herkes herkesi öldürüyor şu an. Bravo, çok iyi öldürdük. Adamdan ay eyvah. Onu hiç beklemiyordum ama bizim takımın halletmesi lazım. Orada güzel trade aldık. Ben öldüm ama bizim arkadaşın öldürmesi için öldüm. Bravo, şu Darryl karakteri de çok güzel be. Hadi koş Darryl. Emzi'yi öldürsün. Öldür onu. Bravo. İyi vurduk hadi. Son canlarımla koşuyorum. <laughs> Bravo bravo. Vay, Türk var takımda. Eray. Eray senle ben yeneriz bu maçı. Gel. Karşıda Türk var herhalde. Şöyle sıkalım sıkalım. Fazla rushladık ama. Biraz daha geriye çekilelim. Adamlar sahasına kısıldı. Eren var karşıda. Fazla yaklaşmıyoruz. Şu Frank'i indirelim. Bizim adam kapışırken yardım edelim. Ah be. Oh, indirdik Frank'i. Eray'cım biraz çekil. Çılgın katil var karşısında. Eray yardım ediyorum sana hadi. Hadi Eray. Adama 6000 vurdum Eray hadi. O Jesse bizi öldüremez. Tamam, iyi durumdayız şu an. Bizim adam orada hala yaşıyor, şu Bibi mi ne? Nasıl yaşıyor bu çılgın katil? Allah Allah. Şu duvarı açayım da. Adam açıkta kalsın. Hadi öldür şunu Eray. Eray. Kısıldık burada Eray. Öldürdüm onu. Onu da öldürelim. Güzel. Eray'ın hoşuna gitti herhalde. Bak emoji atıyor. Orada öldürecektin o Bibi'yi Eray. Güzel. Orta yine bizde. Adamlar kendi sahasına çok kısılıyor. Orada darlayabiliriz aslında. Oradan geçirtmiyorum adamları. Buradan basıyorum ben. Hadi kapışın siz. Bravo bravo. Şu Frank'i indirelim. Aman diyeyim, hiç donmak istemedim orada. Bence güzel bir riskti ve evet kazandık. Güzel maç. Piper kasmaya devam ediyoruz. Baya baya yükseldik şu an. Bu oyundaki isimler niye böyle ya? Böyle çok basit isimler. Yani Messi, Ronaldo. Hele bir tane Tomar 753 diye bir isim var. Herkes koyuyor. Ne o anlamadım. Siz bana anlatırsınız. Hikayesi falan mı var? Tek kaldım ha. Eyvah. Güzel. Bu üzerime uçacak şu. İyi kaçtım. Şunu indirelim. Hop. Ah, oto bassam öldürüyormuşum ya. Şöyle gel. Aman aman aman. Ölmeyelim. Ölmedik, iyi durumdayız. Bizim adama yardım etmek lazım. Dikkat et. Geliyor. Aldım onu. Şu biti öldürelim. Gene tek kalmayalım. Tek kaldık gene ya.
Kaçtım. Güzel vurduk ama o bizi sıkıştıracak. Canı az, onun üzerine gidelim. Yoksa diğer taraftan sıkışacağız. Aldık onu. Şunu uzaktan vursak iki vuruşta ölür ya. Hadi. Çevirmemiz lazım. Comeback geliyor. Alan sıkışacak. Bekle sen. Bekle sen öleceksin. Hah, çok iyi. İyi vurduk ha. Comeback geliyor. Şu canı azları bir indirsek. 8 bitin canı ne fazla ya. Onun alana girmeyeceksin. Böyle sıkacaksın. Böyle. Hadi. Hadi. Hadi aldım onu. Aldım onu. Eray karşıda şimdi. Eray. Aynı takımdaydık biz onunla. Eray ihanet etmiş.
Ama bırakmak zorunda kaldım. Niye? Yıprandım çünkü. Abi biz duygusal insanlarız ya.
Kazandık. İsimler yine beni şaşırtıyor. Karşıda Baba Pro'yum B diye birisi var.
Baba Pro senin ananı
Allah'ım ya. Böyle Pro, Baba Pro, Ronaldo, Messi. Hep böyle linkler var. Aha, o çok açıkta. Onu alalım bizimkisi. Tamam, güzel. Şu MZ korkutuyor fena. Ama MZ'yi uzaktan vurunca bir şey yapamaz ki. O parfüm sıkıyor. Hop indirelim onu. Bravo. Güzel vurduk. Üzerime atlayacak Baba Pro'yum B. Al bakayım sen Baba Pro al. Al, ben Baba Pro'yum. Takım mı olmak istiyor? Döndü az önce. Solda birisi var. Frank bak solda solda. He, orada. Beni vurmak için çalının içinde bekliyor. Al onu. Aferin. Şöyle vuralım onu, vuralım. Bizim adamlar ne ara düştü ya. Hayatta kalmaya çalış. O canı doldurmadan onu öldürsem iyi olur aslında. Sıkıştık. O ne? Maymun geliyor üzerime. Öl bakayım şöyle sen. Güzel. Tek mi kaldım? Yok. Yardım eder misin? Bak üzerime zıplıyor, hop hop yapıyor bak. Bizimkisi ha, saklan sen orada, tamam mı? Aman aman seni görmesin.
Ben aslında yok.
Zaten saklambaç oynuyoruz biz. Hop hop şu maymunu indirelim. Bu ne ya, zıp zıp zıplıyor. Yaklaşma yaklaşma. Yok artık. Fazla canım kalmadı. Şu bot mu artık, NPC mi yoksa anlamadım.
Ben anlamadım deyince de abi sen de anlamadım diyorsunuz.
Gerçek oynayışı mı bot? Onu da bilmiyorum. Hadi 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 hadi. Bot ama oynuyor yani botta. Bak bak. Oğlum bu ne, ben bundan nasıl kaçayım? Güzel. Sıkıştırıyorlar beni bak. Lan.
Çok iyi kaçtım o baloncuktan. Bizim bot kaldı. Bu bottan korkun bak. En çok bu bottan kork. Kaç. Ben yanaşmam buna. Burada burada bak yukarıda. Yukarıda burada. Ben buna yanaşmam. Sizi öldürün. Ha tamam. Güzel maç. Yendik. Evet şimdi elmas kapmaca oynayalım. Piper'ın bence en zevkli yerlerinden bir tanesi bu elmas kapmaca. Güzel indiriyoruz adamları. Alın alalım. Alın alamasak da problem değil o elmasları. Çünkü daha baştayız. İlla durum döner yani. Sonra biz kontrol alırız. Öldürdüm onu. Şu Rosa'yı da indirelim. 2 elması var. Bravo. Alan bizde, alan bizde. Aldık onu. Kaç. Güzel. Haydi haydi bizde bizde bizde. Vurdum onu. Aman aman aman. Orada garanti oynayalım. Ulti dediğin dolar yani sürekli. Fazla yaklaşıyoruz. Mesafemizin asla daha yakınına yaklaşmamalıyız. 7 elmas süper korudu ha bizim adam. Bravo. Helal olsun. Aldım onu. Hadi arkadaşım. Elmaslar bizde. Yaklaşmamalı işte. Şu 8 bitin alanı da yani vurduğu mesafe iyiymiş yani. Beğendim. Al elmasları, hepsi sende dursun. Hepsi sende dursun. Çok iyi kaçtık. Hadi. Kontrol rakipte ama alırız. Sıkıntı etmeyin. Bir elmasa bakar her şey. Hadi. Aldık. Onu indirirsek maç biter. Al sen al. Saldım sana elmasları. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bravo. Bravo. Harbi iyi oynadık ha bu maç. Hakikaten iyi oynadık. Bravo be. Bravo be. Tamam bizde. Hadi. Çok iyi indirdim o Frank'i. Bravo. Karşıda Emzi var. Taşları toplayalım. Ben toplayayım. Karışma işte. Bence bir kişi taşları toplamalı. Aa, uçma özelliği hakikaten etkili oyunu. Çok fazla ilerlemeyeceksin karşı tarafa. Çünkü her an uçabilirler. Şurada bir Emzi var sanki, onu indirelim. Hop aldık. Hop vur onu, vur vur vur. Bravo. Öldür onu hadi Mortis. Bravo. Frank'e fazla yaklaştı. Aa helal, iyi kaçtı. Yanaşma yanaşma yanaşma. Bravo be Mortis. Bizim Mortis iyi oynuyor. Al bakayım hepsini. Sen de durması galiba riskli birazcık ama al. Kalan ikisini de sen al. Mortis bak o kadar taşınla basamazsın öyle. Öyle bir şey yok. Mortis ne yapıyorsun? Gel geri gel geri. İyi ben çıkayım da bak görevimi yapayım. <laughs> Ben etki etmiyorum ama yapacak bir şey yok. Güzel galibiyet. Evet haydi bakalım. Önceki takımla oynuyoruz yine. Bir şans daha vermek istedim arkadaşlar. Belki bu sefer telafi ederler. Morten uçuyor kaçıyor ama risk alıyor ama olsun. Mortis'e Morten diyeceğim bundan sonra. Bak taşları bana ver. Sen alma. Sen taş alma. Mortis. Canımı doldurmam lazım. Üzerime uçacak şu muhtemelen.
Bravo bravo. Hop. Tamam. Aldım onu. Tamam, son bir taş. Son bir taş. Yanaşmayın şuna fazla. Kaç kaç, geri gel geri gel. Bak sen akıllısındır. Sen belki akıllısındır, gel. Gel yavrum gel gel. Gelir misin? Gel. Yok, bizim bu takımdan hiçbir şey olmaz. <laughs> Bizim takım nerede şu an? Eyvah eyvah. Takım kötü dedik. Daha kötüsü geldi. AFK. Alacağız kontrolü ya. Dur, daha maçın başındayız. Bir elmasları aldık mı rakipten bize bu maç. Bravo. Şu El Primo kaçar, o kaçar. Pro Ömer. Allah'ım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben Brawl Stars'ın Supercell oyunu diye oynuyorum ve güzel oyun diye, eğlenceli oyun diye oynuyorum ama çok fazla çocuk var. <laughs> Baya Pro Ömer, Pro Baba. Bunlar hep klişeler. Bir de ismini küçük harflerle yazmak. Mesela Semih yazsam küçük harflerle. Tam çocuk ismi. Kusura bakmayın bizden izleyenler varsa. Yani öyle arkadaşlar. Öyleyse yani uyarayım yani sizi. Yapanlar varsa uyarmış olayım yani. Pro Ömer. Al hepsi. Hepsi sende dursun. Tamam. Tamam. Bak geri çekilmeyi biliyor. Bu adam işi biliyor. Aferin sana. Aferin Arda. Güzel. Yani vur onları. Karşı tarafta çok güzel kostümler var. Bunlar profesyonel olabilir. Hepsi çok iyi hem de. İzin vermeyiz gelmene. İyi, iyi vuruyoruz. İyi vuruyoruz. Keskin nişancıyım. Oy. Piper seviyorum ben. Harbi çok iyi karakter. Al bakalım, bütün taşlar sende dursun. Fena basıyoruz önde. Üzerimize uçmasınlar. Uçacak bir tanesi. Yaklaştırmıyoruz. Vurdum, öldürdüm bir tanesini. Kaçalım şöyle. O kadar sinir oldu ki bana herhalde. Bana saldırıyor sadece. Eyvah. O taşlar. Onu çıkartmayın oradan. Aldık aldık aldık. O taşlar benim. Bak nasıl oynanır Brawl Stars. İzleyin. Taşları alıp saklanacaksın. Geri kaçacaksın. Doğru muyum arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Son maçımızda kazanalım istiyorum ya. Yaklaşmıyorum hiç onlara. Çünkü sorumluluk bende şu an. Takımın sorumluluğu. Şöyle kaçalım. İşte bu. Ah! Yanlışlıkla uçtum. Tamam, iyiyiz. Hakikaten o kadar laf yapıp o kadar laf söyleyip bir de satıyordum maçı. Güzel, güzel kazandık. Evet, şimdi şunları açalım ve sonrasında arkadaşlar videoyu bitirelim. Harbi güzel kastık bugün. Piper'la oynadık ve şu anda 16 ranka kadar kastık. İleriki zamanlarda daha fazla da kasarız arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni atıp tekrar söylüyorum, abone olabilirsiniz. 100.000 abone olmak istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.